Şimdi tabii saygıdeğer Osmaniyeli hemşehrilerim, yine Karaçay'dayız. Artık yavaş yavaş böyle türküde söylendiği gibi yolun da sonu görünüyor. Şimdi güzel Osmaniye'ye bir Aşıklar Köprüsü kazandırıyoruz. Bu halat böyle geçişi, gerçekten asma köprü geçişi. Şimdi bu tarz köprülere Türkiye'de, dünyada nereye gidersek gidelim hep Aşıklar Köprüsü diyorlar. İnşallah burada da Osmaniye'de böyle hemşehrilerimizin gelip kilitlerini böyle işte astığı, aşklarını böyle birbirlerine böyle mühürlediği bu yapacağımız alanlarda da böyle Osmaniyelilerin tabiriyle o tosbağa kilitler derler böyle, tamam mı, bizim vatandaş arasında. Onlardan buraya küçük ama büyüklerini takmayın ki millete de yer kalsın böyle. Milletin sevgisi, aşkı da daim olsun. İnşallah Osmaniye'miz sonbaharda, Kasım'da Karaçay'ımız çok daha güzel olacak. Daha başka olacak. Tabii bu platformu yapmakla yetmiyor. Biz burada Saklı Şelale'ye de gideceğiz. Bir taraftan da ön taraftaki günübirlik tesisimizi, alanımızı şu an hazırlıyoruz. Ve Osmaniye'mizde gidilecek yerler listesinde Millet Bahçesi restoranımız, sosyal tesisimiz, Zorkun efendim Şenlik Tepesi sosyal tesislerimizden sonra Karaçay'daki bu Saklı Şelale sosyal tesislerimizde Osmaniye'mizin hizmetine girecek diyoruz. Ustalarımız burada. Bakın bu taşıyıcı halatlar, bunlar çelik taşıyıcılar. Bunlar sağlam ama burası tabii asma köprü olduğu için burada bir muhakkak hafif bir sarsıntı olur. Hafif bir küçük bir sallantı olur. Onun için buradan geçerken dikkatli geçmek lazım. Kenarlardan tutunarak geçmek lazım. Belli bir yaşın altındaki çocuklar e, ve çok yaşlı insanların burada böyle gözetimi yanında kimse olmadan geçmemesi lazım. Yani evet. Yani Gazi Osman Paşa Köprüsü'ne de benzedi yani ha. Ha? Benzemedi mi? Vallahi bak Cumhurbaşkanımız yapıyor, biz ona yetişemeyiz ama biz de böyle arkadan yapıyoruz bir şeyler yani. Evet, hayırlı olsun diyoruz usta.